Tekrardan herkese selamlar. Ons altınla alakalı majör bir değişiklik olursa tabloda yeniden bir bilgilendirme yapabileceğimi söylemiştim. Şimdi güzel bir düzeltme gördük. Bununla alakalı da durumu bir güncelleyelim istedim. Şimdi birazcık böyle bir geri çekilme gördüğüm kadarıyla biraz piyasada ons altında yükseliş bitti mi? İşte artık trend döndü mü gibi sorulara sebep oluyor. Ama şöyle baktığımız zaman tabloya, realite bize ne diyor, teknik bize ne diyor diye baktığımızda aslında gayet makul bir düzeltme yaşıyoruz diyebiliriz. Şimdi şuradaki işaretlediğim mavi kanal yapısını biz bozmuş durumdayız şu an. Bugüne kadar şu sarı bölgeler, sarı tuzak bölgeler hep bize destek çıkıyordu, destek oluyordu. Şuralarda gördüğümüz gibi. Artık da son düzeltme mumundan sonra, dünkü mumdan sonra artık bu tuzak bölgelerin bize direnç olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Biz bu direncin üzerine atmadığımız sürece düzeltme tamamlandı diyemeyiz. Ama burada korkulacak bir düzeltme mi var? Yoksa işte artık trend değişti mi, trendimiz döndü mü gibi çekinceleri aslında çok fazla anlamak mümkün değil. Tabloya baktığımız zaman, yani bizim başlangıçtan itibaren şöyle bakalım. Uzun süredir takip ediyoruz burayı. Yani şuradan başlayan bir kanal yapımız var. Yükselen kanal yapımız var ve biz bu kanal yapısının hala içerisindeyiz. Herhangi bir yani şuradaki yükselişten hesaplasak buraya kadar gelip bu bölgenin zaten biz majör bir direnç bölgesi olduğunu konuşuyorduk hep. Dolayısıyla bu bölgede artık düzeltmeler de gelmesi muhtemel. Ne bileyim işte belli bir düzeltmeden sonra yatay bir süreç sonra tekrar yukarı gibi hareketleri, yatay yukarı gibi hareketleri görebileceğimizi zaten konuşmuştuk. Şöyle bir hesap yapsak, şuradan hesaplasak bile yani inanılmaz bir yükseliş ve bunun hani düzeltmesi %50 bile geri çekilse hadi normal karşılanır. Ama daha o kadar bile geri çekilmiş değil. Yani %13.86'lık bir yükseliş görmüş altın.
Bu yükselişin içerisinde şu kadarcık bir düzeltme hani çok da böyle korkulacak bir düzeltme değil diye düşünüyorum. Şöyle hesaplarsak düzeltme ne kadarmış? Yani %2,5 bile değil. Hani tabloya baktığımızda öyle korkulacak bir senaryo da görünmüyor. Ve bu kadar düzeltmeler zaten çok normal. Böyle yükselişlerin ardından mesela şurada da gördük benzer bir güçlü mum, güçlü bir satış ve ardından biraz oyalanıp toparlandık. Şimdi burada da yine güçlü bir mum gördük. Ama şu ortadaki mavi bandımızın denge bölgesinden tepki aldığımızı görüyoruz. Yani ortadaki bandın denge bölgesinin üzerindeysek biz hedefleyeceğimiz yer üst bandı olacak. Şu bölge olacak her zaman. Bu denge bölgesinin altına sarkarsak da şuradaki alt bölge olacak. Bunları zaten önceki videolarda da konuşmuştuk. Hatta son altın videomuzda da konuşmuştuk. Yani öyle korkulacak, ne bileyim trend döndü denecek bir senaryo şu an için teknik olarak herhangi bir problem ben göremiyorum açıkçası. Böyle baktığımız zaman da şu düzeltmelerin hepsi normal. Hatta şu bölgelere kadar 855'lere kadar, daha da ileri gidelim, 808'e kadar gayet doğal düzeltmeler bunlar. Trendi bozacak düzeltmeler değil. Tabii minör trendlerimiz var. Bunlar bozulabilir yakın bir dönemde. Mesela şu bölgenin kaybedilmesi minör trendler açısından biraz sıkıntılı olabilir. Şöyle bakalım orada da tabloya. Mesela şu bölge daha önce de söylediğim önemli bölgelerden bir tanesi. Bu bölgeye biz bir gün tekrardan bir hareket görebiliriz. Bu bile trendlerimizde herhangi bir bozulma yaşatmaz. Ama şöyle kısa trendlerimize bakacak olursak mesela şurada yakaladığımız bir trend var. Bu trendi hala bozmuş değiliz ve her oraya inişimizde de güzel tepkiler alıyoruz. Bu tepkilere bakarsak bu trendi korumaya devam ediyor. Ha, burada şöyle bir belki yeni bir açıyla hareketlerimizi sürdürecek olabiliriz. Mesela burada gözüme çarpan bir kanal yapısı gibi bir şey var. Şöyle tepelerde uyuştu. Evet. Şöyle biraz daha düzenleyeyim. Aynen öyle. Tamam. Bu mesela bizim yeni açımız olabilir. Şu bölgede farklı bir açıdaydık. Şöyle bir açıdaydık farkındaysanız. Şöyle bir yükselen.
Burada artık açımız biraz farklılaşıyor olabilir. O yükselenin artık açısını biraz daha böyle yataya yakın şekilde sürdürecek olabiliriz. Bunda da herhangi bir problem yok ve bu kanal yapısında biz çok net bir şekilde kısa vadeli olarak takip edebiliriz. Bu kanal yapısına bakarsak biraz önceki kanal yapısında aslında hemen hemen aynı şey çıkıyor. 2930 üzerinde bizim olmamız demek yeniden bu kanalın tepe bandı olan 2970 civarını hedeflememiz anlamına gelecek. Buranın kaybedilmesi halinde ise işler kısa vadeli olarak terse dönebilir. Destek bölgelerimiz var, yatay destek bölgeleri. Onlara da şöyle bir bakalım. Nereler bizi tutabilir? Mesela şu bölge bizi tutabilir. Hatta şöyle bir alan bizi tutabilir diyebiliriz. Onun altında neresi var? Şu bölgede tutunma yaşayabiliriz. 2811. Yine yatay destek bölgemiz şöyle bir bölge var. Burası mesela kritik bir bölge olarak karşımızda duruyor. Onun altında da zaten bu tarafa doğru giden, yani biraz önce gösterdiğim bu önemli bölge, buraya bir gün retest yapacağız belki dediğim bölgeye hareket gelebilir. Ama oraya gidene kadar daha bizi tutabilecek çok fazla, hatta şuralarda bile bir sürü destek hattımız var yani. 2870 civarında bir desteğimiz daha var yatay. Yani bunların hepsi bizi tutabilir. Çünkü şöyle bir durumdan bahsetmemiz lazım. Eğer biz bir boğa döngüsü içerisindeysek, boğa döngüsü içerisinde düzeltmeler de nereden herhangi bir destek, yani en ufak bir destek, çok güçsüz görünen bir destek bile bizi tutabilir ve fiyatı tekrardan yukarıya fırlatabilir. Biz ayı döngüsü içerisindeysek de o zaman en böyle küçük dediğimiz, çok rahat kırılır dediğimiz direnç bile fiyatı aşağı doğru itebilir ve satış baskısı oluşturabilir. Dolayısıyla biz bir boğa döngüsü içerisindeyiz. Bu boğa döngüsü içerisinde de hareketlerimizi net bir şekilde yukarıya doğru devam ediyoruz. Bu tarz düzeltmeler gayet sağlıklı ve normal düzeltmeler. Ve biz yani şu da çok net, biz ay kapanışına gidiyoruz şu an. Daha önce de bahsetmiştim. Ay kapanışlarında durumlar biraz farklılaşabiliyor. Şimdi birazdan o tabloyu da açarız. Ay kapanışıyla alakalı son videomda bahsettiğim bir konu vardı. Ay sonuna doğru eğer o majör bölgenin üzerinde yeni bir alan açılsın istemiyorsak o zaman biz bu altında biraz geri çekilme görebiliriz gibi konuşmuştum. Onunla ilgili de birazdan değerlendirmeyi yaparız. Ama şu kanal yapısını şu andan itibaren dikkate almaya başlayabiliriz. Güzel bir kanal yapısı, destek bölgeleri, direnç bölgeleri böyle belirli. Hatta bunu bölümleyip de daha kısa destek direnç bölgelerini de görebiliriz. Şöyle bakalım. Şu an minör desteğimizin üzerindeyiz mesela. 2910'dan geçiyormuş. Biz şu an onun üzerindeyiz. Buranın üzerine çıktığımızda da şöyle bir bölümleme de burada yaparsak aşağı yukarı direnç bölgelerimiz 950, 2950 civarında olacak. Bu şekilde takip edebiliriz bu yeni yapıyı. Eğer açımız bu olursa biz ne yapacağız? O zaman bu açı üzerinden devam edeceğiz. Bu kanalın üzerine atlarsak o zaman <laughs> diyeceğiz ki biz bu kanalın boyu kadar daha yukarı gideceğiz. O zaman şöyle bir mesela burayı kırdık. Buranın üzerine attık. Tamam, o zaman biz şu alanı konuşacağız altın için. O zaman bu kanal üzerinden devam edeceğiz. Mavi kanallar belki açısal olarak minör kanallar bunlar sonuçta. Minör trendler. Açısal olarak artık bizim işimizi görmüyor. Yeni açımız bu diyeceğiz. Bu açı üzerinden hareketlerimizi takip edeceğiz. Yani çok da sıkıntılı bir durum olduğunu ben gözlemlemiyorum. Destek bölgelerimiz belli, direnç bölgelerimiz belli. Düzeltmeler makul, olması gerektiği gibi oluyor. Son olarak şuradaki tablomuza da bakalım. Altınla alakalı. Sanırım şurada mıydı? Evet. Burada mesela konuşmuştuk bunu aylık yapı için. Şuralara kadar gelmiştik ve ben demiştim ki son videoda eğer şu alanı altın kazansın istemiyorsa piyasa, o zaman ay sonuna doğru bir satış baskısı görebiliriz ve şu bölgenin altında 2930'un altında bir kapanış görürüz. Bugün bakıyoruz ayın 26'sı ve ay kapanışına burada 2 günüm gibi bir süremiz kaldı. Şimdi ay kapanışını ve hafta kapanışını bizim 2930 altında yapılması demek şu alanı henüz kazanmadık demek. Ama bu alanın üzerinde 2930'un üzerinde ay kapanışının yapılması demek bu alanın kazanıldığı anlamına gelebilecek. Dolayısıyla bu alanın kazanılması demek altının nihai hedefinin 3292 bölgesi olması demek. Ara denge bölgesinin de 3114 olması demek. Dolayısıyla bunu istemiyorsak, eğer piyasa bunu istemiyorsa o zaman buranın altında bir kapanış gelecektir. O yüzden satış baskısı gelebilir ay sonuna doğru diye belirtmiştim. Şu an gördüğümüz senaryo da tam olarak bu. Bu bölüm önemli. 2923 gibi mi artık? Şurası tam kaça denk geliyor kestiremiyorum ama herhalde şöyle 2927, 2930 gibi. Çok da fark etmez yani 3-5 şey. Yakından şöyle Biraz daha belki fiyatı netleştirebiliriz. Biz diyelim ki 2930 olsun yani çok da önemli değil. Üzerindeki kapanışlar bize şu alanı kazanmamızı sağlayacak. O yüzden kritik olacak. Belki de bize bunu vermeyecekler. Dolayısıyla altında düzeltmelerde de şunu belirtmiştim. 360 dolarlık bant aralığında ilerliyoruz. Düzeltmeleri minimum biz 180 dolar gibi değerlendirmemiz lazım. Yani derin düzeltmelerde 180 dolarlık bir alan, yani şu denge bölgesine gelebilecek düzeltmeleri hesapladığımızda 180 dolar civarı bir düzeltme yaşayabilecekmiş gibi biz işlemlerimizi takip etmemiz ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Böyle bir bilgilendirme, hani hafta içerisinde yeni bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Düzeltmelerde herhangi bir problem görmüyorum. Pozitif trendimizin süreceğini düşünüyorum. Geri çekilmeler her türlü alım fırsatıdır. Altın trendine bence güçlü bir şekilde devam edecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorumlarınızla ve beğenilerinizle beni destekleyebilirsiniz. Hepinize mutlu günler, mutlu haftalar diliyorum. Bol kazançlar.